Bilimin aynasında iman, hayatın içinde tefekkür yolculuğuna hoş geldin. Işık hızını geçebilir miyiz? Fizik diyor ki, hayır, mümkün değil. Ama iman penceresi bize çok farklı bir bakış açısı sunuyor. Einstein'ın görelilik teorisine göre evrende en yüksek hız ışık hızıdır ve saniyede tam 300 bin kilometre hızla yol alır. Bunu hayal edin. Dünyanın etrafında bir saniyede 7 tur atabilirdi. Ama neden ışığı geçemiyoruz? Çünkü bir cisim hızlandıkça kütlesi artar, zamanı yavaşlar. İhtiyaç duyduğu enerji sınırsız hale geliyor. Yani madde ile ışığı geçmek fizik kurallarına göre imkansız görünür. Ama Kur'an bize farklı bir boyutu işaret eder. Secde suresi 5. ayette Cenab-ı Hak mealen buyurur: Gökten yere kadar bütün işleri Allah yürütür. Sonra bu işler süresi sizin hesabınızla 1000 yıl olan bir günde ona yükselir. Bu ayet zamanın ve hızın bizim ölçülerimizle sınırlı olmadığını gösterir. Bizim için 1000 yıl süren bir yolculuk Allah katında bir gün gibi olabilir. Hikmet penceresinden bakınca melekler nurani varlıklardır. Süratleri ışık gibi değil, düşünce, hayal ve ruh gibi süratlidir. Bir anda hayalinizle yıldızların ötesine gidebilirsiniz. Rüya anında insan bir saniyede senelerce yaşamış gibi olur. İşte ruh ve meleklerin hızı da böyledir. Işığın çok ötesinde. Yani fiziksel evrende sınırlar olsa da manevi varlıklar bu sınıra bağlı değildir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesi çok kısa bir sürede hem bedenen, cismen hem de ruhen Mescid-i Haram'dan, Kabe'den Mescid-i Aksa'ya, oradan da bütün alemleri geçerek Arş'a, Kab-ı Kavseyn makamına yükseldi ve Cenab-ı Hakk'ın huzuruna kabul edildi. Bu yolculuk ışık hızıyla açıklanamaz. Çünkü Miraç hadisesi hem bedenen hem de ruhen Allah'ın kudretiyle gerçekleşti. Ve Risale-i Nur Külliyatı Sözler Kitabı 31. sözde Miraç hadisesi bütün yönleriyle ispat edilmiştir. Sonuç olarak fizik bize ışık hızını geçemezsin der. Ama iman penceresinden bakınca ruh ve akıl düşünce hızında yol alır. Melekler ve manevi varlıklar ışığın çok ötesinde bir sürate sahiptir. Ve Allah'ın kudreti için hız diye bir sınır yoktur. O halde ışık hızı bilim için sınırdır. Ama iman için bir tefekkür penceresidir. Maddenin sınırları vardır ama Allah'ın kudreti sınırsızdır.